Hukuk yanımızda mı, karşımızda mı? Engin Yılmaz. engin_yilmaz@yahoo.com. Sayı 113, Temmuz 2023. Seslendiren Engin Yılmaz. Bankada basit bir işlem yapmak isterken duyduğunuz bir söz. İki tanığınız olmadan işleminizi yapamayız. Noterde bir vekalet sırası ama siz imza atamazsınız diyen bir sözle yetkili. Uçaktan hızla inip toplantıya yetişme telaşı, daha sizi almaya gelmediler, oturun lütfen diyen bir kabin görevlisi. Sınıfı kazanıp hayalindeki işe girme heyecanı, işini yapmaya engel yoktur raporu vermeyen bir doktor heyeti. Farkında mısınız? Ne çok yerde, ne çok sıradan olayda buluyor bizi ayrımcılık. İşin kötüsü tüm bunlar sözde bizi korumak, himaye etmek adına çıkarılan yasa, yönetmelik, genelgelere yani hukuka dayandırılıyor. Karşı çıkma hakkınız yok çünkü her bir muamele arkasında yasal bir gerekçe var. Metrolardaki kılavuz izler bile sizi yalnızca asansöre ve yürümeyen merdivenlere götürüyor. Çünkü yürüyen merdiven bir taşıtmış ve güvenlik riskini alamazmış işletmeler. Kim bilir hangi kurumun hangi yönetmeliğine dayanıyor. Tur rehberi bile sizinle bir doğa yürüyüşüne çıkmayı reddedebiliyor örneğin. Görünen amaç sizi korumak. Asıl gaye başıma dert almamak. Ama yine bir yasal yola başvursanız kesin haklı bulunursunuz demesi güç. Son örneği bu aralar GPT-4 destekli yapay zeka testlerinde yaşıyoruz. Belki bu yazı yayınlandığında sorun çözümlenmiş olur ama neyle mücadele ettiğimizi anlayabilmek adına anlatıyorum mevzuyu. OpenAI firması Be My Eyes firma geliştiricilerine geliyor ve görüntü betimlemelerine ilişkin geliştirmelerini test etmek için işbirliği yapmaya başlıyorlar. Bir beta grubu oluşuyor. Aralarında ben de varım. İlk sonuçlar olağanüstü heyecan verici. Yapay zekanın hayatımızda ne kadar kolaylaştırabileceğinin örneklerini yaşamaya başlıyoruz. Ama bu aralar bir şey oluyor. Yine devreye hukuk giriyor. İnsan yüzlerinin kullanımı yasal sorun yaratıyormuş. Bu bize ne olarak mı dönüyor? İçinde insan yüzü bulunan tüm fotoların gönderdiğinizde karşınıza bir hata mesajı çıkıyor. İçinde insan olan görseller desteklenmemektedir. Bunların betimleme sorunları olduğu için gelmiyor mesaj. Tamamen hukuki bir yorumlama ve sorumluluk almama üzerinden yine bir kısıt. Kör olmayanların fotoları görmesinde bir engel yok. Bizim için betimlenirken güvenlik ihlali oluyor. Ne büyük bir buluş. Dediğim gibi halen beta sürecinde olan, belki de çoktan çözümlenecek bir sıkıntı ama kafalar aynı. İş başvurusunda, hastane sırasında, uçak koltuğunda bir biçimde karşınıza çıkarılan bir madde hayatınızı içinden çıkılmaz biçimde etkiliyor. Sorun şu, hukuku yapanlar arasında bizler yokuz. Kendine sağlam diyenler var. Haliyle onların çıkardıkları yasa ve yönetmeliklerde bizler yokuz. Mecburen adımız geçtiğinde de bağımlı, yetersiz, cinsiyetsiz algılarını aşamayan maddelerle temsil ediliyoruz.
Bize biçilen yegane rol, yardım edilmesi, bakımının yapılması, korunması, kollanması gereken bozuk insanımsı varlık olmak. Birey zaten değiliz. O yüzden refakatçi, tanık, vasi kelimeleriyle sıkça anılıyor adımız. Bizden beklenti, itaatkar uysallar olarak bize uzatılan eli tutmak, rıza göstermek, minnet etmek, nankörlükten uzak durmak. Aksi durumlar bir çıkıntı olmamıza neden oluyor. Tüm bunlar beni yazının başlığına getiriyor. Evet, ben kendini sağlam diye nitelendiren hukuku yanımızda görmüyorum. Bizi daha da öteki, daha da aciz, daha da bağımlı yapan düzeni yeniden üretmenin önüne geçemiyor. Tersine o düzeni sağlamlaştırıyor. Toptan bir paradigma değişimi olmadan hayatımızda hukuk, üzgünüm ki mücadelemizde sürekli çelme takan bir unsur olmaya devam edecek. Paradigma da bizim için biz olmadan çıkan kanunlar değil, bizimle, biz tarafından yapılan hukukla mümkün.